Abi ya İnan ya ben. Yap tercihini. Ben bu adamı ekibimizde istemiyorum.
Oğlum siz benim her şeyimsiniz lan. Ben size hiçbir şey değişmem. Siz benim can yoldaşımsınız lan. Onlar yolcu, biz ancıyız. Halis, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi, gemide anketörlük uğursuzluk getiriyormuş.
Eyvallah Halis. Tamamdır. Mesele anlaşılmıştır. Şimdi ben ya böyle konuşmaları yapmaya pek alışık değilim. Yani kolay da değil. Zor. Bayağı bir zor. Ama yani kurumsallaşmanın getirdiği bir zorunluluk da var tabii. Biz ekip arkadaşlarımızla kendi aramızda konuştuk. Bir değerlendirme yaptık. Ve bir karara vardık. Şimdi biliyorsun bizim sektörün bir girişi vardır, çıkışı yoktur. Ama ben inisiyatifimi kullanarak senin için canlı bir çıkış bileti ayarladım. Yani buradan çıkıp gidebilirsin.
Ne diyeyim abi yani? Benim için çok büyük bir kazanım oldu abi. Sizleri unutmayacağım. Benim hakkım helal olsun. Yani eğer sizin de bir hakkınız varsa siz de helal edin.
Evet. Eyvallah. Yani bir daha buraya yolun düşerse hiç unutma. Bir abim ve kardeşlerim var. Tamam? E hadi artık çık git ya.
Abi.
Gel bakalım.
Doktor yüksekte tut dedi.
Tamam. Bak, bir daha da büyüklerin konuşurken sakın araya girme, tamam mı? Anladın mı? Hadi Naş.
İnan gerçek görevini başarıyla tamamlamıştı.
Bu ankette tamam.
Aslında işverenim mafya ile ilgili bir anket istemişti ondan. İnan da anketini en doğru kişilerle yapmıştı.
Mafya ile kolay diyalog kuruluyor mu? Vural Bey, online alışverişte bir problem yaşıyorum. Gelmeyen paketle ilgili bir sıkıntım vardı. Kurye şikayet edecektim. Evet. Mafya üyeleri aynı bilgi düzeyinde mi?
Eğitim zafiyeti has safhada. Hemen bir acil durum toplantısı. Hemen!
Hayır. Mafyada ast üst ilişkisi var mı?
Onun rütbesi ne ki benim karşımda konuşabiliyor? Burada bir tek benim muhatabım sensin.
Var.
Başta demiştim ya bela İnan'ı bulur diye. Yanılmışım. Aslında İnan belanın ta kendisiymiş. İşine aşık insanlardan korkmayı ben İnan'dan öğrendim.